30 Ağustos Derneği Genel Başkanı ve eski Milli Eğitim Bakanlığı Müşaviri Ahmet Aşıcı, zeytin üreticisine ürettiği her kilogram zeytinyağı için 2 dolar prim verilmesini önerdi.
Bu onaylamalar yalnız Türkiye içinden değil, Yunanistan'da veyahut da İspanya'da, yani Akdeniz Havzası ülkelerinde de geliyor.
Aşıcı, Kanal 17'ye yaptığı açıklamada üreticilerin üretilen her zeytinyağı kilogramı başına 2 dolar prim verilmesi hakkında raporunu anlattı ve gerekçelerini açıkladı.
Şimdi bunun özü şu. Türkiye'de zeytinciye ürettiği her kilogram zeytinyağı için belge karşılığında 1 kilograma 2 dolar prim verilmesi hakkında bir rapordur bu. Gerekçesini ben izin verirseniz size anlatmaya çalışayım. Şu anda Tariş'in rakamlarına göre Türkiye'de zeytinyağı için saptanan fiyat kilogram başına üreticiden almak suretiyle 4,5 liradır. Oysa zeytinyağı 7 yıl önce 2005'te 4,63 liraydı ama o zaman işçi yevmiyesi 13 liraydı, şimdi 35 lira. O zaman mazot 1,5 liraydı, şimdi 4 lira. Yani mazotta ve işçilikte 3 misline yakın bir artım var, artma var. Buna karşılık zeytinyağı kilo fiyatında herhangi bir artma yok. Bu tabii zeytin üreticisini fena halde kaygılandırıyor. Türkiye'de zeytinyağı tüketimi kişi başına yılda 1,4 kilogramdır. Zeytinyağı biliyorsunuz bir meyve suyudur. Ve bu meyve suyunun toksisitesi azdır. Ayrıca omega 3 ve omega 6 bakımından son derece zengin bir yağdır. Bu da zararlı kolesterol oluşumunu büyük ölçüde engelliyor. Canlı hücreleri yıpratmıyor.